Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Şimdi hangi karakteri seçsem? Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. <clears throat> Şimdi savaş topu oynayacağız arkadaşlar. Bir kere yok yok savaş topu oynamayalım. Tek hesaplaş. Ha. Tek hesaplaşmaya niye girmiyorsun? Evet. Arkadaşlar yoruma kaç kupa olduğunuzu yazmayı unutmayın. Arkadaşlar I D'mi birazdan bırakacağım. I D'mi yorum yazacağım. Yorumlarda görebilirsiniz I D'mi. Zaten birazdan da göstereceğim size I D'mi. Şöyle vur. Vur şöyle. Öleceğiz galiba. Evet öleceğiz. Yok ölmeyi de biliriz. Ama Emz geldiği için. Şöyle yapalım. Yok. Alamazdık. İlk maçtan kaçıncı olduk? Dördüncü olduk. Güzel. <clears throat> Artı beş aldık. Evet arkadaşlar söylediğim gibi kanala abone olmayı, like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar canlı yayın nasıl açılır yoruma yazmayı unutmayın. Yorumlarda bakacağım. Canlı yayın açmamla açmak istiyorum. Evet I D'm bu. Şu arkadaşlar şurada. Bu. Evet şimdi bir Mortis oynayalım. Savaş topu. Yok yok Mortis oynamayalım. Güzel bir karakter aldık. Şu an canlı yayında olsaydım chat'e bakacaktım. Hangi karakteri seçeceğimi siz belirleyecektiniz.
Şöyle alalım. Şöyle. Ama üstüme zıplarsa sıkıntı. Edgar sıkıntı ediyor ben şu an. Edgar gitse güzel olacak. Şu Piper'ı alabilir miyim? Alırsak güzel olacak. Sıkışacak mı? Hadi al. Ah, sıkıştı. Hayır. Leon geldi. Edgar, bak Spike kaçma. Seni alacağım. Aldım. Ölüyordum da aldım. Ay! Hayır! Kendi kendine gitti ya. Üç kişi kaldı şu an. Arkadaşlar özür dilerim, biraz donuyor ya. İlk defa donuyor ya şu an. Videoda donuyor. Şansa bak. İki tane Leon var bir de bu arada. Şöyle öldük kesin. Hayır, ikisi takım olmuş ya. Takım olmamış. Of, üçüncü olduk. İkinci savaşımızda üçüncü olduk. Şimdi ben şeyi seçeceğim. <clears throat> Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede? En sevdiğiniz karakter kim arkadaşlar? Yaşlı dede. Oha ama usta, oy oy, dünya şöhreti falan hepsi var. Şöyle bir aksesuar atmayı düşünüyorum. O onu alamaz. Ya. Aa, bir kişi öldü. Sakın. Şuradan şöyle yapıp gidelim. Ama gitmeseydik. Hadi be. Çok iyi. Şöyle attık. Abi biz sıkıştık buraya.
Hadi alalım. Bak kardeş hareket etmiyorsun. Şöyle. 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 Çok güzel. Oy ya. Hani o şey adını unuttum karakter ya. Neydi daha yeni? Öf. Ha search. Search search <laughs> nasıl attım? Şimdi biz <clears throat> video güzel midir? Arkadaşlar. Ben şey oynayacağım. Piper. Piper'ın map olmaz ama bir deneyelim. Bu map olmaz ama bir deneyelim. Ben de kendimi Colt sanıyorum be. Şu iki de alalım, bak bak kendi kendine gidiyor. Ha yapmasın oyun. Ulan oyun, eski oyunum. Çok iyi. Çok iyi. Kaç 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 kaç. Ya sikeceğim ben bu oyunu ha. Özür dilerim arkadaşlar, küfür ettim. Küfür etmemek elde değil ya. Küfür etmemek elde değil kardeş. Adam gibi oynasanız. Balı seçtim. Küfür etmemek elde değildir ama. Ya kendi kendine gidiyor ya, ellemeden kendi kendine gidiyor, çıldıracağım. <laughs> Allah. He, bazı seçtim baksana. Rakiplere bak bak. Rakiplere bak. Arkadaşlar şu an aslında sen, siz beni kötü tanıyorsunuz ama aslında ben iyi oynuyorum. Benden iyi oynayan varsa gelsin Piper versus. Ya da istediği karakter. Ama Piper atsak iyi olur. Bak bak kendine gidiyor. Kendine kendine. Şu an açtım. Şöyle aldım. Ama öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim, öleceğim ya. Öleceğim ya. Ya. Colt.
Abi çıldırmamak elde değil. Şimdi neyi seçsek? Mendy'yi seçelim. Mendy'yi seçelim. Saat altı. Bakın saat altı. Evet arkadaşlar. An itibariyle on dakika olacak video şimdi. Heh, Mendy. Ben bunu da ah, hatırlamıyorum ne zaman çıkardım. Bir iki hafta önce miydi? Bak kardeşim, adam gibi oyna. Bak lütfen diyorum. Kocam diyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah diyorum. Hayır bak senden kaçmak zorundayım. Kaç. Allah. Bak şansa bak. Aldık. Yes. Dedi. Gitmiyor. Bak gördünüz. Siz de gördünüz arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ya. Şöyle diyoruz abi ya. Dedirme ver. Dedirme. Ya wow, wow. Adamın zehri beni yok etti. Zaten yok ediyordu. Ben bu Amber'ın. Ben <coughs> öyle Amber. <coughs> Sikeyim. on bir dakika oldu. Haydi ya. Ve son maç tutuyor. Son maç çok pek iyi. Sonuçta almasak da güzel video oldu yani. Biraz komik oldu sizin için ama benim için biraz sinirli. <laughs> Yeşilimi ver. Ölüyoruz lan herif ya. Ama o kadar canı var ki adamın. O kadar canı var ki. El Primo'yu taktım aga. Şu El Primo'yu taktım. Şimdi ben bunu öldürürüm bakın. Ben bunu öldürürüm. Bak ben bunu öldürürüm. Yes, aldım.
Çok güzel. Şu, heh, bu adam gibi oynayayım. Bak ama bu Brock benim peşimi salsın arkadaş. Bu Brock benim peşimi salsın. Hah. Abi bu Brock benim peşimi salmıyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Durun bir de karate alayım. Karakter alamıyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda.